He, sana lazım. Bana lazım değil mi?
Hala.
Yok başka yok.
Senior, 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 Mumya, mumya, mumya.
Hey. Eyvallah bro sizde. Bir şey söyleyeyim mi bak şimdi? Taktiği izleyin şimdi. En evet, sondan evet. Ya şuradan araba alıp direkt bastık şeye ta Elazığ'a.
Yok.
Kanka Elazığ'a oradan değil.
O zaman direkt Impala'ya uçalım, ne diyorsunuz?
Olur olur.
Olmaz mı gelen?
Kanka olur da biz daha önce uçarız bence.
Aynen aynen.
İnşallah.
Impala, Impala artık main.
Andır atlamayı unutma ama kanka sen gene de.
Dur ben büyüyü takip ettim.
Sen gene bas kanka, atla tuşuna basmayı unutma da.
Oğlum az önce altmış yetmiş kişiydik, nasıl seksen beş olduk bir anda?
Kanka sızdırılmış o da. Ama atıyorlar galiba. Baba atsınlar. Oğlum ben yapıyordum ya bünyo.
Ha.
Belli başlı slot alıyordum. İlk, ilk Oğlum ilk circle fight yasak.
bir şey değil mi?
İkinci circle, üçüncü circle, üçüncü circle'a altmış kişi giriyorduk ama.
Atlayan var. Alo. Sağımızda gelenler var.
Kanka ben şu...
Kesin bunlar da bizimkiler.
Bir şey söyleyeyim mi? Onlarsa ben artık yumruklarım ama yeter.
Oğlum çok uçan var lan.
Oğlum.
Çok uçan var oğlum.
Çok uçan var. Bu sağdaki hangara iniyorum ben. Süzülmeyeceğim.
Kanka ona kim? Geri dön, geri dön, geri dön. Bu ne amına koyayım?
Oğlum her yere adam atlıyor bu arada.
Oha. Kanka bu hangara girdik.
Kim, bizden kimse gelemez.
Bu hangara girdik.
Da.
Geliyor geliyor bak hangara iki üç kişi geliyor bak bak bak.
Aa vallahi geliyorlar Bünyamin. Girdim ben.
Harbi mi diyorsun? Kanka ben de girdim, silah var hadi.
üç kişi geliyor.
M dört buldum.
Bende adam var.
Nerede?
Kimsin? Fightlamayalım. Kimsin? Alo. Bünyo içeride.
Araba geliyor lan.
Bünyamin bunu vurmamız lazım. Bünyamin. Ee, Anıl önünde de var Rebe. Rebe önünde de var.
Ay Yiğit benim. Yiğit.
Kimsin lan sen? Dur dur konuşuyor bu.
Levo lan Levo.
Yiğit
Levo.
Dur dur gel gel. Oğlum Levo.
Vurma.
Arkadaşların nerede?
Arkadaşın alsın gitsin.
Boş ver boş
Lan dur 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 vurma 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 Anıl. Anıl vurma vurma.
Vurma Anıl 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 vurma.
Kanka bu yolda buldum bunu, ben orada bulmadım ki amına.
Yolda buldum diyor bir de.
Kanka bil, bilmiyordu bilmiyordu.
Git, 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 git.
Tamam görüşürüz, öpüyorum.
Hadi öptüm.
Anıl bizi mahcup ettin adamlara ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Harbi rezil et.
Yolda buldum diyor. Oğlum gel şuraya gel, ezmiş çocuğu salak çocuğu ezecek.
Gel nereye gideceğiz gel.
Kanka bize araba
Kanka etrafa çok adam atladı bu arada.
Çok atladı. Ne yapacağız? Alana
Kanka loot'un başı bu tarafı boştu bu arada. Tam gideriz soldan da.
Kanka Los'un boş olma ihtimali yok bence, sence?
Bu tarafı boştu kanka, ben
Oğlum çocuk nereye gitti bir saniye? Çocuk
gitsin gitsin boş ver, bizi ilgilendirmiyor.
Kanka buralar boş gibi ya, buraları lootlayalım bence.
Anıl boş gibi. Boş gibi kanka.
Şey
Boş gibi, ben tutlamam kanka bunları.
Oğlum takipçilerinle düzgün konuş. Burada da bir araba var.
Tamam onu da en son ben alırım.
Kanka şu beş katlının orada araba var da oraya gitmek biraz sıkıntı işte.
Tepeye yükselemez miyiz lan?
Tepeye çıkar kanka, bu tepeye çıkarız.
Yiğit'e bak dümdüz yoldan drop'a gidiyor a**ına koyayım.
Söylemesen görmedim ha.
Bu, bu tepeye çık.
Vallahi gibi yemin görmediydim. M K var.
Ben N R'yi tutacağım. N R'yi tutacağım.
Oğlum biriniz bana gelsin, bu tepeye de çıkar.
Geliyorum ben sana. İki iki takılak.
İnşallah adam yoktur ya.
Ay ananı götünü.
Sen, sen.
Drop'a ne bıraktın lan Yiğit?
Yelek iki kask M K.
Ne diyorsun ya? Gittim onu oraya. Oğlum drop çok iyi değil mi ama?
İğrenç.
Bünyamin buggy arıyor mu sen hala?
O ne?
Kanka arıyorum.
Bak buggy var şurada, git al onu.
Gittim aldım onu amına.
Bu millet nereye rotasyon atıyor acaba, kimse yok burada.
Boş ver, alive kalsın, gerisinin bir önemi yok. Alive kaldıktan sonra gerisinin hiçbir önemi yok. Al al Bünyamin, arabalar geliyor. Çık oradan, kaç kaç, s**ler seni, kaç.
Ananı sikeyim. Kovalıyor sikleri.
Rebe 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 rebe.
Çıkalım mı? Kanka sağına çıkacağım. İyi.
Çık hepsini vurursun.
Lan ben de. Buggy'sine sıkıyorum.
Tam şurada Anıl.
Çık çık tekerini çıkamaz.
şey, Bünyamin.
Çıktı kanka.
<laughs> İki kişi pikliyor.
Bir canı var ama.
Adamlar size mi oynadı lan? O girelim mi?
Lan patladı lan, patladı patladı Bünyamin.
Patladı mı?
Evet evet.
Geli geldi biri. Önümde var lan. Yiğit.
Önün neresi? Gözükmüyor, render yok.
Önüm kanka.
Tam tekerini alacağım onu.
Geliyorum, geliyorum, Dağdan.
gel gel. Bana gel kanka.
Rebe oraya inersen kanka bizi beni burada
Tekerini aldım. Bünyamin siktir etsene onu.
Sana gidiyorum.
Çıkamaz oradan.
Orada.
Orada bir kişi kaldı.
Vurak mı onu? Vuramaz mıyız?
Vururuz gelirseniz.
kanka Benim önümdekini vur. Bu soldaki de duruyor. Arabanın orada bir var.
Önündeki render atmıyor bana. Atarsa vururum onu.
Burada bir buggy var.
Yürü yürü, çık çık yukarı kadar çık Rebe.
Anın
Bak oraya geliyor buggy'ler.
Ananı ki bunlar ayrı.
Tamam çıksana Bünyo.
Kanka çıkamam. Bunlar geldi buraya. Kanka.
Bünyamin nak kanka, burası nak. Nak nak, orası da nak Bünyamin, aynen.
Senin o bahsettiğin buggy çıktı gitti Bünyamin.
Koyun bunlar nereden geldi?
Bende render yok buraya. Nakladım da gözükmüyor şu an çocuk.
Kök kök. Onu şimdi onu halledeceğim kanka.
Ona ben sağına çıkıp göreceğim.
Şeyde de duruyor. Benim önümdeki kaçtıysa şu arabadaki hala duruyor. Sikleri ne yaptı?
Ya.
Evet şurada vardı.
Orada adam var lan.
O ne yaptı acaba?
evet, Bakmadım ki. Ama senin ilk başta bahsettiğin buggy çıktı bunlar gelince.
Bak vuruyorlar onları. Anıl durumun ne genç?
Anıl nasılsın dost?
Kanka çok iyi.
İyi
Bana sıkıyor ama zaten iki bin mermisi var.
Geldim geldim.
Mermi de geçmiyor ha.
geldim. Rebe attın smoke'un amına koyayım.
Niye böyle oldu ya?
Ver lan bize şu circle'ı. Ver şu circle'ı eşek.
Geldim kanka, sal orayı sal orayı.
Of, oğun onu. Kanka hemen gidelim. Anıl.
Var mı araban, var mı araban? dört yüz. Sadece dört yüz metrecik. Hiçbir şey yok.
Anıl patates oluyorsan zaten.
Yiğit burada köfteci var kanka.
Hiç gerek yok kanka, bir adamı.
Kanka alanda bekliyorum sizi.
Geliyor.
Anıl hemen bize bir yer bul.
Ya bu dağ altına gireceğim, oradan oynarız.
Aynen öyle kardeşim.
İçine giriyor muyuz El Pozo'nun?
Yok ya, bu tepeyi tutak işte. Lan arkamıza adam gelmiş. Ananı sikiyor.
Kanka arkamızda adamlar gelmiş.
Gelsenize Nako. Gelsenize Anıl, gelin gelin.
Geldim ben, geldim geldim.
Finishledim onu, finishledim onu.
Kite basıp Amına kodum, bekle geldim ben.
Niye finishlemiyor lan bu? Tamam, diğerleri kaçmıştır kanka.
Kim o Kim o arkamdan? Aa, as yap bence. Kanka ayıp değil mi ha? Arkamdan sıkıyorsun.
Bünyamin şuraya gitsene Bünyamin.
Kanka gideceğim. Aa sağ tepede lan Anıl.
Şurada adam adam adam.
Bebek kaskı var mı kanka?
Kanka üç vardı da ben aldım. Bak ama iki temiz vardı.
Kanka bak bura boş.
Anıl buggy lan.
Aa, buggy buggy. Headshot yedi, düştü düştü.
Oy. Bir tane daha var. Hangara gidiyor.
Ananı arka arka kanka. Arkamdan adamlar.
Allah kurtarsın.
Arkamız.
Lan markama bakın. Ananı sikeyim.
Nereye bakık anlamadım. Kanka yanıma gelebilirsin. Çok safe burası.
Çok kötü durumdayım, bir dakika.
Arkamız gelecek şimdi.
Bir ön daha boş değil mi lan Anıl?
Oğlum baydığım adam nereye gitti? Boş boş bak
Anıl şurası sıkıyordu bak. Kanka kit fazla kit lazım bana. Bir tane var şu an.
Oğlum baydığım adam nereye gitti?
Tam atıyor kanka.
İki tane var Basıyorsun mu onu? Bitti mi?
Biri de benim buggy'yi atıyor ama ben şu alt hangara...
Buggy'leri alıyor kanka, buggy'leri. Buradan çıkalım.
Bak buraya girdiler onlar.
Kanka bu araba çıkmıyor.
Tekeri Allah amına koyayım. Tekeri Allah ananı sikeyim.
Bin bana, bin bana.
Gittim gittim buggy'yle gidiyorum ben.
Oğlum koşu koşu oynarız lan.
Bu benim önümdeki tepede dolu.
O hangara girersek paket oluruz ha.
Hangara girme, gel yanıma.
Tek başıma girdim. Ben
geliyorum geliyorum oraya. Rebe orada kalsın kanka.
Hala atıyor amına.
Anasını sikeyim.
Oğlum benim kilim nerede?
Kanka kaldırmış olabilirler.
Aa tutmuş tutmuş şurada.
Kanlıyor da olabilir.
Tutmuş mu orada?
Emin misin?
Tutuyor, tutuyor, tutuyor şu an.
Tamam o çıkarken vururuz onu. Çıkarken vururuz.
Aynen.
Oğlum Dur lan ben
kaçamadım.
Yattım bekliyorum kanka.
Anıl.
He?
O taraflara bir drop attı. Nerede o? Onu alayım ben ya.
Kanka bilmiyorum ki, yanıma gelin ama.
Gördün lan çocuğu.
Oğlum bak çok olay var ha.
Kanka bak kiliseden falan çıkmasın.
Aynen Rebe.
Kanka burası kalabalıklaştı.
Rebe sen orada durma Rebe Rebe sen orada durma bence.
He?
Gel
Dur oğlum sağdaki çocuklara bakıyorum lan, geleceğim geleceğim.
Ha oradan görüyorsan.
Bünyamin, Bünyamin. Şu evin çatısına çıksana kanka gelip. O zaten kayayı şey tutacak.
Tamam bekle kanka.
Bünyamin bak burada drop var kanka. Aldım drop'u, şey var.
Bak bak McLaren geliyor, McLaren geliyor. Rebe onlara McLaren geliyor.
Gördüm gördüm.
Buradan çıkarsın ha tepeye tekrar.
Onlar orada sıkıştı bu arada.
Ananı s**eyim.
Keç düşme kanka.
Tepesi de var, tepesi de var. Kanka, Biriniz eve gelsin.
kanka. Geldi, Geldi kilise tarafı, ev tarafına geldi, ev tarafına buggy geldi.
Bu alt tarafı fightlıyor bu arada.
Altımıza buggy geldi, Rebe çık. Bünyamin yumruk buggy yaparak git sen.
Bak bunlar tepeye yükseliyor.
Önümde bir yerde pustu kanka.
Marked
Kaçıyor, geri kaçıyor. Nak öldü bu amına koyayım tek. İyi buggy getirdi.
Ulan deli.
Spam mı?
<laughs> Horsuz G G adam.
Delikanlı delikanlı valla.
Ben bu dağın diğer tarafında ilk durduğumuz yerde fight var bu arada.
Kanka buraya adam geldiğine emin misiniz kiliseye?
Ya gelmedi.
Ya vurdu,
tam buydu buydu.
Ha vurdunuz mu? Okey.
Oğlum çok işi yaşıyor.
Biriniz bana gelin lan, şunları bırak amına koyayım.
Tamam tamam ben sendeyim.
Gittin mi? Okey buradayım.
Oradayım oradayım.
Bunlar ne falan atıyor, ses bug'ı yaparak yaklaşıyor.
Ben şu
Koşuyorlar lan. Nak biri.
Çok iyisin.
Bak,
Rebe çok girme.
Oğlum bu çocuk niye düşmüyor?
Rebe nak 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 o da nak.
Çok iyi çok iyi.
Nereye sıkıyorsunuz kanka?
Benim hemen önündeler.
Geldiğimiz yer.
Tepenin ilk durduğumuz yer var ya. Orası.
Niye görünmüyor lan bende? Burası çok yakın.
Çocuğu nereden akladım ben onu?
Rebe önünde Rebe.
Ya biliyorum biliyorum neydi atacağım ona.
Şunlar çıktı mı kanka?
Onlar alan dışı ha. Rebe salıp gelebilirsin. Yok kanka yukarı yükseldi onlar alan işte.
Ya, Burada duracağım ya, bana oynayacaklar.
Arabasını bırakmış lan abi.
Benim çok
arkasından, onların arkasından buggy gidiyor.
Allah burada bekle. Şuradan bir tane adam gelsin hadi.
Bak, Bunlar ki bana gelecek. Şuradan rotasyon geçiyor.
Tamam ben yaklaştım sana, hiçbir şey olmaz.
Evet.
Lan sol hangarda Rebe'nin bıraktığı hangarda adam var.
bak, bak.
Rebe altta. Onu iki kişi.
Ha gördüm.
Aa buradan adam adam geliyor kanka buradan. Sağdan.
Nak o.
Sağdan buggy de geliyor.
Altından buggy, altından buggy bak. Şurada durdular.
Orada mı durdular?
İçinden geçiyor.
Jip iniyor, jip iniyor, jip iniyor, patlat.
Vurdum biraz. Tekerini alayım da o kendine gelsin.
Bak kanka.
Canı yok, canı yok.
Sizin oradan var mı? Gel geliyor mu adam?
Bu alttaki smoke yiyor.
Yok yok kanka burada değil. Hepsi öldü mü?
Rebe sağ alt koşuyor.
Gördüm.
Oğlum bu ne lan, geriye atıyor. Alttan adam koşuyor.
Şuradan buggy gidiyor lan.
Bak biri.
otuz tane mermim var lan.
Bak alttan jip jip jip. Jipe bak, patlayacak.
Patladı kanka.
Çok iyi.
Hangarı baydım da. Kar yedim amına bir yerden.
Ondan yedin ondan.
Yok yok, başka biri. Traktörde galiba.
Bu benim Ya.
Aynen arkada şurada.
Bak tepede var.
Çok orada adamı yoktur. Tutmuyordur ama.
Traktör çok low.
Kanka sağ tarafta
Hangar içi tutmaya geçiyor. Oğlum beş elli altın bitti lan.
Bak şurayı unutmayın ha, geliyor. Şuradan geliyor kanka.
<laughs>
Alt eve girdiler ya. Bünyamin bana yükselsene kanka.
Sana,
Sana gelmezler. Evet evet. Biz oraya oynarız artık.
Aynen aynen, Evet zaten gelmeyecekler.
Bak bak şuraya girer. Sen tepede kal kanka, şuraya bak.
Kanka beş elli altı var mı? Sıfıra sıfırım.
Çıkacak oradan.
Yok.
Geldim.
Şu alttaki çocuğu lootlarız lan aslında. Ben gidip lootlasam mı?
Bekle, smokluyorum. Bana beş elli altını at. Kanka öldü, hangardan iki finish aldım ben.
Bende de yok ki. Sıfır.
Tamam bekle, ben de geleceğim, bekle. Bitti bitti, ben iki vurdum da var hala.
Bünyamin arka tekerini aldım baginin.
Geliyorum kanka, tepe yükseliyorum şu an.
Oğlum alttaki smoke ne lan? Benim attım acaba?
ben Attım ben, benimki düştü.
Anıl geldim, nerede? Ay Anıl buggy
bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Tam lovumda.
yüz seksen yüz seksen tane var bende. Bunlar hangarı gene smoklamış.
Gel gel. Bak şimdi ne yapıyorum, hangara tepeden seyret.
Anıl arkandayım kanka.
Oğlum bu ne lan?
Bayıldım ki kanka ben.
Oyun çok haklı benim.
Rebeye şey Anıl'a gitsene
Bana gelsene keçi hızlı.
Uçuyorum uçuyorum.
Dur ben crossluyorum. Rebe geçsene direkt.
Geç geç yanında.
Neredeler Anıl?
Uzak.
Ha, uzak mı? Okey.
Uzak alttalar.
Tamam tamam ben cross'a durdum. Hangara bakıyorum ben, hangar çıkacak.
Smoke bir tane salladım, geldi mi lan o? Ben sola bir bakacağım.
Önüme geldi
Abi bu buggy geldi, içeri giriyor, bir şeyler yapıyor.
Hangar mı lan?
Aynen.
Rebe biraz içeri atarsana kanka.
Ah.
Bitti mi?
Şimdi bitti kanka.
Canları az öldüler.
Alanı öldü çocuk, şaka ya.
Bir tane bıraktım Oraya.
Mio var mı sende?
Alttan oynayacağım kanka ben.
Kanka benim burada bir ton adam var.
Açıkta adamlar var lan Anıl, bana gel, şurada var.
Gördüm gördüm.
Oğlum altımda bir ton adam var ha.
Geldim yanına, geldim.
Gel gel.
Bana çok fena vurdu.
Alan dışılar koşacaklar kanka. Bombayı oturtayım mı peki onu istersen?
Patlatırız.
Birine çok vurdum.
Çok
Bakayım.
Bak şimdi izle.
Eğim koy, eğim koy, eğim koy, eğim koy. Eğim koy oraya Rebe.
Bak yiyebildi biri.
Şurasını ak Bünyamin.
Nice. Bas, amına koyayım.
Bombaya bayacağım büyük ihtimal.
Benim de neydim var lan.
Sallıyorum oraya.
dört tane neydim var.
Bünyamin gördüm çocuğu lan, low'da amına koyayım. Aynen, bir tane daha var orada.
Ananı sikeyim.
Bir tane daha var orada. E, yok yok benim kilim, benim kilim.
Çektim çek çek çek.
Bir tane daha var orada. Ağaçların yanında bak şurada.
Sağında, sağında smoke
Baydım orayı.
Çok iyisin.
Nice.
Nade attım.
Ben bir sola açılıyorum kanka, bir sola bakacağım.
Onun da sesini duydum, nade atacağım oraya.
Aa soldan adamlar koşuyor lan altımızda.
Geldim sana.
Gel gel gel. Nak biri. Buggy'de.
Nereye nakladın?
Ananı sikeyim, naklandı mı naklanmadı. Şey McLaren'in altında var lan. Patlat onu, patlat.
Rebel ovdalar, bakıyorum, eğim koydum.
Çıktım buradan.
Rebel bombam varsa sal şunlara ya.
Kanka ikisiniz orada.
Tamam tamam biz burayı tutarız.
Vardı da attım kanka.
Eğim koyacak biri, biri buggy'yle çıkacak.
Nakladığım adamı.
Aa ne? Canı bir lan.
Nak bagi nak. Bagi nak.
Benim nakladığım adamı o kilini ne yaptı o?
Canı bir lan, canı bir.
Buggy buggy. Alttan bir nak kanka.
Tamam.
Kulübe tarafı.
Neden akladım ben altımıza, dibimize?
Bir altta da atladım bak bana.
Nerede işaretle kanka, işaretle.
Kulübe kulübe.
Tam dibimiz, tam dibimiz şuradan akladım ben. Kulübede var ama galiba.
Kulübeden atladım. Arkadaki taşlıyı kaldırmış kanka benim nakla.
Aa headshot yedi taş, headshot yedi.
En sağdan gel ana.
Oynadım kanka, baksanıza en sağdan gidiyorum.
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Koşuyorum ben. Lan kulübede adam var mı?
Nak kanka o. Vardı vardı. Var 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 arkasında kulübenin.
Ben birini akladım.
Bakıyorum.
Vuracağım birazdan onu.
Nak nak olan.
Tamam nakmış bu, nak okey.
Oynadım ben.
Ağaçta lan galiba, yanlış görmediysem. Anıl.
Aynen ağaçta ağaçta.
Çok iyisin.
Öldü.
Nice.
Nice.
Çok güzel bir maçtı. Müthiş bir maçtı.
İyi. Çok iyi.
Uh.
on iki. Benim de iki amına koyayım.
dokuz yirmi bir yirmi dört çok iyi.
Anıl yok kanka, biz Anıl bizden olmaz kanka.
on iki mi?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz <laughs> e, abone olup yorum atmayı unutmazsınız ve like atmayı çok mutlu olurum. E, zaten yoruma falan elli kuruş kazanıyormuşuz galiba. Çok teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs>
Yeah.